Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kali Linux'un indirilmesi ve kurulumunu göstereceğim. Tabii bunun için önce bir indirme aracına ihtiyacımız var. İndirme programına ihtiyacımız var. Sesini bulduk. Buymuş. Tamam. Şimdi bu gördüğünüz gibi hani Windows için var, Linux için var, macOS için var. Bu ücretsiz bir indirme programı. O yüzden bunu tercih ettim. En son versiyon buymuş. Linux installer bu. Tıklayıp bunu indireceğim. Benim işletim sistemim Linux. Tıkladım. İndirelim bakalım. 52.8 megabaytmış. Oldukça güzel bir araç arkadaşlar. Hani ücretsiz. Kullanan pek çok kişi gördüm. Ben de kullanayım dedim. Hani herhangi bir sıkıntıyla, bir şeyle, bir arızayla da herhangi bir şeyle karşılaşırsanız yardımcı oluyorlar. Yani burada forumları da var. Yazabilirsiniz, bakabilirsiniz. İndirme tamamlansın, ben videoyu devam edeceğim. Şimdi videoyu durduruyorum. Arkadaşlar indirme bitti. Ctrl J diyorum. Burada gördüğünüz gibi. Şunu şuradan şuraya attım. Tamam. Bunu kapatalım artık. Ya da kapatmayalım. Yeni bir sekme açıp arka planda açık dursun. Baktım. Yapıştır. XD'me tab tuşuna bastım. Bana çıktı, çıkardı. Pardon, işte şey çıkardı. Adı nedir? Arşiv dosyasının içindekileri çıkardı. Şimdi burada read me, oku beni demiş.
Tamam. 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 Sudo su. Root oturumuna geçtik. Şu an root'uz. Bizi install ilgilendiriyor. Tamam. Tamam. Şimdi de install bastım. Ha, şu anda kurulum başladı. Completed dedi. Bir bakalım bakalım gelmiş mi? Yok. Nereye geldiğini bulamadım ama sanırım buradan X desem çok fazla sonuç çıktı. XDM desem, he, XDman, tamam. XDman olarak açabiliriz terminalden. Nereye gittiğini bulamadım. Ama şimdi ona uğraşmaya gerek yok şu anda. Şimdi bu eklenti olarak tarayıcıya kurulmak zorunda. Eklenti olarak tarayıcıya kurduktan sonra şimdi Chromium dediğine göre Chromium install. URL'yi kopyaladım. Tamam. Geldim Chromium'a, yapıştırdım URL'yi. Enter'ladım. Ha, uzantı. Tamam. Chrome'a ekle. Şuraya bir yere gelmesi lazım. Hı, geldi. Bir bakalım. Tamam. Şimdi bunu kurduk. İstersek Firefox'a da kurabiliriz. Yani hatta bunu şöyle yapalım. Firefox'u açtı. Firefox'ta bir sorun var galiba. Acaba bir problem? Ha, ondan dolayıymış. Tamam. Tamam. Bu şekil olur şimdi. Şimdi bu eklentiyi Firefox'a da kuruyorum. Yarın öbür gün lazım olursa Firefox üzerinden de bir şeyler indiririz. Tamam. Okey.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kurduk. Burada zaten browser monitoring, yani tarayıcı üzerinde izle. Bunu kapatırsam indirme yapmaz. Linkleri göstermez. Ama kapatmasam da gösterir. Bir Kali Linux'umuzu indirelim biz şimdi. Kali Linux. Şurada Download Live Mode var. Installer var. Live mode'u indireyim. Installer yükleme. Sanal makine özel. Live mode'da bildiğiniz gibi Live mode'da çalıştırma. Bunu indirelim. Bakın gördüğünüz gibi XDMon indirme yapılsın mı diyor. Şimdi indir mi diyor. Şimdi indir dedim. İndirmeye aldı. Bu diğer indirme programları gibi. Sadece ücretsiz. Benim internetim düşük arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. İndirme tamamlanana kadar. Çok ağır bir internetim var benim. Buraları da kapatalım. Arkadaşlar indirme bitti. Gördüğünüz gibi. Şu an bu nerede indirdiğini gösteriyor size. Location, yani nereye indirdi. Home Zero Day Downloads klasörünün içine indirmiş. Ben hemen masa üstüne alayım bunu. Şimdi bizim indirdiğimiz dosya Home Zero Day Downloads şurada. Bunu kes. Yapıştır. Bu şekil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi masa üstüne aldım. 2023 tamam, budur. İndirme tamamlandı. Şimdi artık bunu kapatabilirim. Hatta dur şöyle yapalım.
VirtualBox diyelim. Yeni Kali Linux Debian tabanlı. Debian 64 bit. Bu bilgisayarın RAM'i 8 olduğu için ben 3072 3 GB RAM vereceğim. Onun dışında 8 hayatta olmaz. 50 vereyim ya, düşük olsun. Ayarlar. İşlemci 2. Bu şimdi sizin bilgisayarınızın arkadaşlar performansına göre. Yani ona göre eğer açılmazsa ayarlayabilirsiniz buradan tekrardan. Seç abi. Kalilinux Live. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, aç bakalım. Tamam. Başlat. Ay, ay, ay. Gördüğünüz gibi Live Mode install falan da yazıyor da şimdi kuruluma önce bir Live Mode açalım. Bu ejderhanın kuyruğu yanmaya başlıyor, ondan sonra açılıyor. Güzel olmuş. Ben pek Kali Linux sevmiyorum arkadaşlar. Pek tercih etmiyorum. Herkes kullanıyor ama ben kullanmıyorum fazla. Hani herkes bir Kali tutturmuş. Mecburiyetten dolayı indirdik. Tamam. Şimdi büyük ihtimalle dilimiz Türkçe değil. Tamam. Klavye de Türkçe değil. Keyboard. Önce klavyeyi Türkçe yapalım.
Pardon. Turkish, tamam. Şunu remove dedik mi? Klavye orada Türkçe. Klavye Türkçe. Display. Display üzerinden şurayı. Benim çözünürlüğüm 1360 apply dedim. Close. Budur. Ha, şimdi Kali tamamdır. Bu şekil. Bir sonraki videoda artık kurulumunu anlatırım. Çünkü saat çok geç oldu. Ya da birleştireyim sonra ben bunları. Ha, birleştireyim ben bunları. Doğru. Biraz bir şey merak ettim. Pardon. Tamam.